Bu videomuzda itfaiyeciler için kaçınılmaz olan bir terimden bahsedeceğiz. Su ikmali. Su ikmali, yangınlara müdahale eden tanklı söndürme araçlara gerekli olan suyun sağlanmasıdır. Her söndürme aracının su kapasitesi farklı ve sınırlıdır. Ancak itfaiye yangın olayları saatler, günler sürebilir. Bu durumda olay yerinde tabyalanmış araçlara gerekli suyu sağlamak söndürme ekipleri için hayati öneme sahiptir. Gerekli olan suyun doğru olarak itfaiye araç pompalarına bağlanması müdahaleyi kolaylaştıracaktır. Hidranttan su ikmali. Tanklı söndürme araçlarında su ikmali olay yerinde ve istasyon merkezlerinde ikmal iki şekilde yapılır. 1. Tank doldurma girişi, 2. Ala girişi. Tank doldurma B girişi kullanarak su ikmali kısa süreli yangınlarda veya istasyon merkezlerinde depoda eksilen suyun tamamlanması için tercih edilmelidir. Büyük ve uzun süreli yangınlarda bol miktarda su işlenmesi gereken durumlarda tank doldurma B girişi kullanılmamalıdır. Tank doldurma B girişi maksimum basınç 3 barın altında olması gerekmektedir. Bu basınçla doldurulan su debi kapasitesi pompa çıkış maksimum kapasitesi için yeterli su debisi sağlamamaktadır. Tank doldurma B girişinden 3 bardan yüksek basınçla dolum yapılması tankta ciddi hasar ve arızalara sebep olmaktadır. Ala girişinden su ikmali. Redüksiyon bağlantısı ile su ikmalinin yapılması, pompa ala girişine yapılacak bağlantı ile istenilen basınçta ve debide su sağlamanın yanında basınçla gelen suyun kullanılması, su pompasının daha verimli ve tam kapasite ile kullanım avantajını sağlar. Redüksiyon bağlantısı ile yangınlara müdahalede bulunurken aynı zamanda tank dolumu da gerçekleştirilir. Redüksiyon bağlantısı yapıldığında santrifüj pompa daha ekonomik, sessiz ve verimli çalışır. Basınçla gelen su pompada daha düşürülebilir veya yükseltilebilir. Depo faaliyetinde yapılan tüm işlemler yapılır. Hortum bağlantısı son derece kolay ve basittir. Redüksiyon bağlantısında istediğimiz basınçta su verilebilir. Basınçla gelen su direkt B çıkışlarından verilebilir. Santrifüj pompanın tüm özellikleri ala girişinden su alındığında yapılabilir. Vakum manometre nedir? Ala girişinden pozitif basınçla gelen suyun basıncını veya su kaynaklarından temin edilen suya uygulanacak atmosfer basıncını gösteren basınç göstergesidir.